Adım Reyhan Palmer, 37 yaşındayım. Geçtiğimiz hafta, bilim ve eğitim alanındaki çalışmalarım nedeniyle bir ödül törenine katıldım. Bu geceyi haftalardır iple çekiyordum, bu, yıllar içinde inşa ettiğim her şeyin bir tür zaferiydi. Ancak kaderin garip bir cilvesi olarak, sadece biraz ferahlamak için tuvalete girdiğimde, yaklaşık 15 yıldır görmediğim biriyle karşılaştım, annem. Lavabonun önünde durmuş, rujuyla uğraşıyordu, her zamanki gibi şık ve zarifti. Bir an beni tanımayacağını düşündüm, fakat sonra gözleri aynaya kaydı ve yansımama takıldı. Eli havada dona kaldı ve çenesinin hafifçe titrediğini fark ettim. "Reyhan," dedi, sesi soğuk ve mesafeliydi, sanki 15 yıllık bir sessizliğin ardından lüks bir partide karşılaşmışız gibiydi. Burada olduğunu beklemiyordum. Kendimi toparladım, küçük el çantamın kenarını sıkıca kavradım. "Ben de aynı şeyi söyleyebilirim," diye karşılık verdim, ses tonumu sakin tutmaya çalışarak. "Seni buraya getiren ne?" Döndü ve bana baktı, duruşu her zamanki gibi vakurdu. "Babam ve ben davetliydik elbette. Eğitimi destekleyen vakıflarla her zaman yakın ilişki içinde olduk." Ardından bana dönerek, "Peki sen?" diye sordu. "Bu gece ödül alıyorum," dedim, gözlerimi ondan ayırmadan. "Bilim alanındaki çalışmalarımdan dolayı." Yüzünde belirgin bir değişiklik olmadı ama gözlerinde belli belirsiz bir şaşkınlık sezdim, ardından hemen eski ifadesine geri döndü. "Anlıyorum," dedi, tekrar aynaya yönelerek. "Demek ki herkes sonunda yolunu buluyor." Bu sözler beni, o evden son kez ayrıldığım güne götürdü. 19 yaşındaydım ve o güne kadar geçen yıllar kolay olmamıştı. Lisede depresyonla mücadele ettim, ancak bizim ailemizde böyle şeyler hoş karşılanmazdı. "Neyin var ki üzülecek," demişti bir keresinde annem, ona içimi dökmeye çalıştığımda sesi sabırsızlıkla doluydu. "Her şeye sahipsin, senin yaşındaki birçok çocuktan çok daha fazlasına. Sadece numara yapıyorsun." Gerçek şu ki, boğuluyordum. Mükemmel olma baskısı, Palmer soyadına yakışır bir hayat yaşama çabası, beni nefessiz bırakıyordu. Ayak uydurmaya çalıştım, ancak notlarım son sınıfta düşmeye başladı ve lise sona geldiğimde ayakta durmakta zorlanıyordum. Ailem, yardıma ihtiyacı olan bir çocuk görmüyordu, başarısız, utanç verici birini görüyordu. Sadece bir meslek yüksekokuluna kabul edildiğimde, babamın öfkesi görülmeye değerdi.
Bu ailenin bir itibarı var, demişti o gece, salonda volta atarken, ben de kabul mektubumu sıkıca tutarak orada dikiliyordum. Ve sen, bizi rezil etmekten başka bir şey yapmadın. Hayatını mahvetmek mi istiyorsun? Tamam. Ama bunu kendi başına yapacaksın. Evden kovulmuştum. O gece evden ayrılırken, spor çantamın ağırlığını hatırlıyorum. Sadece kıyafetlerle dolu değildi, kendi ayaklarımın üzerinde durma gerçeğini de taşıyordu. Ailem, bana veda etmek için kapıya bile gelmedi. Annem, sanki orada değilmişim gibi, kanepede oturmuş telefonuna bakıyordu. Babam da, son sözünü söyledikten sonra çalışma odasına çekilmişti. Kendimi görünmez, dışlanmış, sanki onların dünyasının bir parçası hiç olmamışım gibi hissediyordum. İlk birkaç hafta, bir arkadaşımda kaldım, çekyatında uyuyarak ne yapacağımı düşünmeye çalıştım. Meslek yüksekokulu, göz alıcı değildi, ancak kontrol edebileceğim tek şey gibi geliyordu. Harcımı ve kiramı ödemek için bir restoranda garsonluk yaptım, sonunda küçük bir stüdyo daireye çıkacak kadar para biriktirebildim. Bu bir mücadeleydi, dersler, iş ve ikinci bir deri gibi üzerime yapışan başarısızlık hissi arasında gidip gelmek. Ancak kendi başıma olmak, onların sürekli eleştirilerinden uzak olmak, bana bir umut ışığı verdi. İlk kez nefes alabiliyordum, hava az da olsa. Meslek yüksekokulu'ndaki ilk yılım, geç saatlere kadar süren ders çalışma seansları ve restorandaki bitmek bilmeyen vardiyalarla geçti. Kimya okumaya karar vermiştim, hem gerçekten hoşuma gittiği için, hem de kendime ve belki de onlara, zorlu bir konuda başarılı olabileceğimi kanıtlamak için. Kolay değildi. Lise notlarım iyi değildi ve sınıf arkadaşlarıma kıyasla geriden başladığımı hissediyordum. Ancak yıllar sonra ilk kez onların beklentilerinin altında ezilmiyordum. Sadece öğrenmeye odaklanabilirdim. İlk kimya sınavımı hala hatırlarım. Haftalarca hazırlanmıştım. Her formülü, her tepkimeyi ezberlemiştim, neredeyse uyurken bile sayabiliyordum. Hocamız, notlandırılmış kağıtları geri dağıttığında, bakmaya korkuyordum. Ancak işte oradaydı, 92. Neredeyse ağlayacaktım, hem de sınıfın ortasında. Mükemmel değildi ama benimdi. Ben başarmıştım. Her şeyin yıkılmasından sonra kendimi yeniden inşa etmeye doğru atılmış ilk küçük adımdı bu. Yıllar içinde hiç beklemediğim şekillerde değiştim. Üniversite kolay değildi, ancak istediğimi elde etmek için nasıl çalışacağımı öğrenmiştim ve ne kadar çok çabalarsam, o kadar çok geliştiğimi görüyordum.
Meslek yüksekokulu'nu bitirdiğimde artık sadece bir öğrenci değildim. Hayatta kendi yerini nasıl savunacağını öğrenmiş biriydim. 4 yıllık bir üniversiteye geçtim ve hala engellerle karşılaşsam da onların üstesinden gelmeyi öğrenmiştim. Lisede zar zor geçinen o utangaç, güvensiz kız, artık sınıfın önünde durabilen, karmaşık konuları açıklayabilen ve kendi ayakları üzerinde durabilen birine dönüşmüştü. Kimya bir zamanlar zorlu bir uğraşken, tutkum haline geldi. Artık sadece geçmek istemiyordum, başarılı olmak, başarısız olmadığımı kanıtlamak istiyordum. Hala yarı zamanlı çalışıyordum ama aynı zamanda yerel araştırma laboratuvarlarında staj yapmaya başladım. Sonunda hayal bile edemeyeceğim bir fırsata yol açan deneyimler kazandım. Bilim eğitimini ilerletmeye odaklanan bir sivil toplum kuruluşunda baş araştırmacı olmak. Bu sadece bir iş değildi, benim geri verme yolumdu, diğer çocukların da, yeterince iyi olmadıkları söylenenlerin de kendi yollarını bulabileceği bir alan yaratmaktı. Lisans diplomamı almak bir zafer anı olmalıydı, ancak kutlama zamanı geldiğinde bir şey fark ettim, ailem aramamıştı bile. Ne tebrik etmek, ne de planlarımı sormak için hiçbir şey. Büyük bir gübre şirketinin sahibi olan babam ve annem, lüks bir evde yaşıyorlardı, abartılı partiler veriyorlardı ve politikacılarla, CEO'larla yakın temas halindeydiler, ancak tüm zenginliklerine rağmen, beni eleştirmek dışında benimle hiç ilgilenmemişlerdi. Şeref derecesiyle mezun olduktan sonra bile, istediğim yere gelmek için kendimi paraladıktan sonra bile, onların dünyasında yoktum. Onların başarısızlığını hatırlatan, mükemmel hayatlarındaki rahatsız edici bir lekeydim. İtiraf etmek istediğimden daha çok acı veriyordu. Umut etmiştim, belki de aptalca bir şekilde, en azından gösterdiğim çabayı takdir edeceklerini, ancak etmediler. Sanki onlar için hiç var olmamıştım ve bu farkındalık, kabul etmek istediğimden daha çok acıttı. Mezuniyet törenime gelmeye tenezzül eden tek aile üyesi, halam Lale'ydi. Annemin küçük kız kardeşiydi, ailenin kara koyunu. Lale, ailemin katı standartlarını hiç umursamamıştı ve onlar onu çok uçarı olduğu için dışlarken, o bana her zaman iyi davranmıştı. Doğum günümde arayan tek kişiydi, ailem yokmuşum gibi davrandığında bile. Onu kalabalığın içinde gördüğümde, boğazımda bir yumru oluştu. Arkadan bana heyecanla el salladı ve törenden sonra, otoparkta, kucak dolusu çiçekle beklerken buldum. "Helal olsun sana be aslanım," dedi, bana sıkıca sarılarak. "Seninle gurur duyuyorum." Küçük bir teselliydi, ancak bir şeydi. Ailemden aldığım soğuk sessizlik değildi.
Halam Lale, bana ailenin mükemmeliyetçilik anlamına gelmek zorunda olmadığını, sevginin beklenmedik yerlerden gelebileceğini hatırlatan kişiydi. Onların istediği yolu izlemediğimi umursamıyordu. Engellere rağmen kendi başıma başarmış olmamı önemsiyordu. Mezuniyetten birkaç ay sonra, üniversitede bir araştırma projesini tamamlıyordum. O sırada hocalarımdan biri, Doktor Kaya, beni kenara çekti. O eski toprak kimyacılardan biriydi, periyodik tabloya bir sanat eseriymiş gibi tutkuyla bağlıydı. Çalışma azmimi, her şeye rağmen yılmamamı fark etmişti. "Reyhan," dedi, sesi alçak ve düşünceliydi. "İngiltere'de, Oxford Üniversitesi'nden bazı meslektaşlarımla görüşüyorum. Çevre kimyası alanında bir araştırma fırsatı sunuyorlar ve senin mükemmel bir aday olacağını düşünüyorum." İlk başta şaka sandım. Oxford, dünyanın en saygın üniversitelerinden biri. Ben mi? Ama Doktor Kaya ısrar etti. Bunun sadece bir iş olmadığını, alana gerçek katkılar yapma şansı olduğunu ve bu fırsatı hak ettiğimi söyledi. "Korkunun seni engellemesine izin verme Reyhan," dedi. "Kendini kanıtladın. Şimdi o sonraki adımı atma zamanı." Başvurdum, ilk başta tereddütle, olabileceğine tam olarak inanmayarak. Başvuru süreci zordu ve başarılı olup olamayacağımı bilmiyordum. Ancak sonra, haftalar sonra, bir e-posta aldım. "Çevre kimyası alanındaki çalışmalarınız için Oxford Üniversitesi'nde bir araştırma bursu kazandığınızı bildirmekten mutluluk duyuyoruz." Aileme ve eski arkadaşlarıma hiçbir şey söylemeden İngiltere'ye taşındım. Bunu bilen tek kişi, halam Lale'ydi. Gitmeden birkaç gün önce onu aradım ve gitmem için beni cesaretlendiren o oldu. "Hiçbir şeyin seni engellemesine izin vermemek için çok çalıştın," dedi. "Bunu kendin için yap Reyhan." Neden ortadan kaybolmam gerektiğini, neden geçmişimin gölgelerinden kaçıp herkesin beklentilerinden uzak, yeni bir gelecek kurmam gerektiğini anlamıştı. Lale'den, kimseye nereye gittiğimi söylememesini istedim. Onların beni bulmaya çalışmasını istemiyordum, yargılamalarının beni geri çekmesini istemiyordum. Bu yüzden, sadece bir sırt çantası ve bunun, her zaman hayalini kurduğum kişi olma şansım olabileceğine dair sönük bir umutla, Oxford'a giden uçağa bindim. Oxford'da küçük bir daireye yerleştim ve kendimi işime verdim. İlk birkaç hafta zordu, dil, kültür, yalnızlık. Ama araştırmama ne kadar çok dalarsam, o kadar çok evimde hissediyordum.
Gerçekten önemli projelere çalışıyordum, dünyada gerçek bir fark yaratabilecek şeylere. Okuduğum kimya artık sadece sınavları geçmek ya da kendimi aileme kanıtlamakla ilgili değildi, geleceği değiştirmekle ilgiliydi. Yıllar geçtikçe yüksek lisansımı tamamladım ve ardından araştırmamın getirdiği ivmeyle doktora için başvurdum. Süreç yorucuydu ama kararlıydım. Oxford'da yerimi bulmuştum ve geri dönüş yoktu. Uykusuz geçen birkaç yılın ve bitmek bilmeyen laboratuvar deneylerinin ardından doktoramı aldım, çevre kimyası alanında saygın bir araştırmacı oldum. Doktoramı bitirdikten sonra, sonraki adım çok gerçek dışı görünüyordu, Cambridge Üniversitesi'nde profesörlük teklifi aldım. Peşinden koşmaya cesaret edemediğim bir rüya gibiydi, hak etmediğimi düşündüğümden değil, bana bu şansın verileceğini hiç hayal edemediğimden. Bu noktaya gelmek için çok çalışmıştım ve yine de tanınmak, sanki başka birinin başına geliyormuş gibi hissediliyordu. Cambridge'de yeni nesil öğrencilere ders verebildim ve onlara yol gösterebildim. Bu kadar tatmin edici bulmayı beklemediğim bir şeydi. Zihinleri şekillendirme özgürlüğü, kazandığım bilgi ve tutkuyu aktarma, meslek yüksekokulu'nda mücadele ettiğim zamanlarda hayal edebileceğim her şeyin ötesindeydi. Ait olmadığım kızdan, sınıfın önünde durabilen ve ciddiye alınan birine dönüşmüştüm. Ama içimde hala omuzumun üzerinden bakan, memleketteki birilerinin nerede olduğumu bilip bilmediğini, birilerinin öğrenmek için yeterince umursayıp umursamadığını merak eden bir parça vardı. Ayrıldığımdan beri ailemden haber almamıştım, ne arama, ne mektup, ne de ulaşma girişimi. Beni düşünüyorlar mı, merak ediyordum. Annem aynaya dönerek rujuyla uğraşırken, göğsümde tanıdık bir ağırlık hissettim. Demek ki herkes sonunda yolunu buluyor, sözleri kafamda yankılandı ve gerçekten buna inanıp inanmadığını merak etmeden edemedim. Onların beklentilerini karşılamaya çalıştığım tüm o yılları, bana yeterince iyi olmadığımı söyledikleri tüm yolları düşündüm. Meslek yüksekokulu reddi, yıllarca süren sessizlik ve evden ayrıldıktan sonra yokmuşum gibi davranmaları. Sanki bir ömür geçmişti ama o tuvalette dururken acılık hala yakıyordu. Bu noktaya gelmek için çok çalışmıştım, her şeyi geride bırakmıştım, İngiltere'ye taşınmıştım, yüksek lisansımı ve doktoramı bitirmiştim, Cambridge'de profesör olmuştum. Ve yine de işte oradaydı, karşımda duruyordu, tüm yolculuğum sanki sonradan akla gelmiş bir şeymiş gibi davranıyordu. Onların dışladığı başarısız biri olmaktan, şimdi uluslararası konferanslarda konuşabilen, araştırmalar yönetebilen ve genç zihinlere yol gösterebilen birine dönüşmüştüm. Ve ne için? Burada durup onun sadece soğuk bir kabullenmeden fazlasını sunmasını beklemek için mi?
Annem tuvaletten çıkarken, onun kapıdan kayıp gittiğini, kendi çevresine döndüğünü izledim. Hayatımdan izlerini silen kadını düşündüm. Artık onların onayına ihtiyacım yoktu. Kendi kurallarımla bir hayat kurmuştum ve onlar asla anlamayacak olsalar bile, bu yeterliydi. Ödül töreni, annemin kalabalığın içine karışmasından kısa süre sonra başladı. O karşılaşmanın ağırlığını atmaya çalışarak derin bir nefes aldım. Bardakların şıngırtısı, nazik sohbetlerin uğultusu, artık hepsi uzak geliyordu. Artık kendi yerimi alma, savaşarak kazandığım role adım atma zamanıydı. Sahne kurulmuştu, ışıklar, şık giyimli konukların denizi üzerinde parlıyordu ve aylardır beklediğim an nihayet gelmişti. Öne doğru ilerledim, orada adımı söylediler, sözcükler salonda yankılanıyordu. Reyhan Palmer, bilim ve sürdürülebilir kimyaya yaptığı çığır açan katkılardan dolayı onurlandırılıyor. Alkış sesi sağır ediciydi ama garip bir şekilde boş geliyordu, sanki başka birinin hayatının açılışını dinliyormuşum gibiydi. Sakin görünümümü korumaya çalışarak sahneye çıktım ama içimde tek düşünebildiğim, orada, buraya gelmek için izlediğim yoldan hiçbir şey bilmeyen insanların önünde durduğumdu. Bu noktaya gelmemin nelere mal olduğunu bilmiyorlardı. Spot ışığı bana vurdu ve kalbimin göğsümde çarptığını hissettim. Bu sadece kimya alanındaki çalışmalarımın bir takdiri değildi, bu, dünyaya, ailemin inanmamı sağlamaya çalıştığı kişiden daha fazlası olduğumu gösterme yolumdu. Kendi ayaklarımın üzerinde durduğum, kendimden başka kimseye kanıtlayacağım bir şey olmayan andı. Orada dururken, anın büyüklüğünü hala anlamaya çalışırken, sunucunun sesi duyuldu ve herkesin dikkati çekildi. Ve şimdi, hanımlar ve beyler, heyecan verici bir duyurumuz var. Bu gece bilim ve sürdürülebilir kimya alanındaki çığır açan çalışmaları nedeniyle ödül alacak kişiye, cömert ve anonim bir bağışçı tarafından 2 milyon dolarlık bir bağış sözü verilmiştir. Salon sessizleşti ve salondaki her gözün bana doğru kaydığını hissettim, kalbim hızlandı. Bu olağanüstü katkı, ödül alan kişinin araştırmasının devam eden çabalarını desteklemek ve bilim dünyasına etkisini daha da artırmak amacını taşımaktadır. Gözlerimi kırpıştırdım, bir an şaşkınlıkla, 2 milyon dolar. Rakam havada asılı kaldı, gerçek dışı ve bunaltıcıydı ama duyuru doğrudan bana yönelik değildi, ödülün sahibineydi, henüz adı açıklanmamış birine. Hala her şeyi sindirmeye çalışıyordum ki sunucunun sesini duydum.
Bu bağış, anonim olmasına rağmen, bu gece bilimin ve eğitimin ilerlemesine olağanüstü bir adanmışlık göstermiş kişiye verilecektir. Bir an ne düşüneceğimi bilemedim. Toplamın büyüklüğü, birinin hayatını nasıl değiştirebileceği şaşırtıcıydı ama havada başka bir şey vardı, adını koyamadığım bir şey. Bağışçının, bunun ben olacağını bilmediği gerçeği. Bu gece ödül alanın ben olduğumu bilmiyorlardı. Duyuru salonda yankılanırken, gözlerim kalabalığın üzerinde gezindi, etrafımdaki insanlara bir bakış atmaya çalışıyordum. Ama sonra, bir şey dikkatimi çekti, kalabalıkta ince bir değişim. Arka tarafta, çıkışın hemen yanında, onu gördüm, babamı. Aniden ayağa kalktı, yüzü iğrenmeyle buruşmuştu, gözleri benimkilerle kısa bir an kesişti, sonra keskin bir şekilde döndü ve kapıya doğru ilerlemeye başladı. Hareketleri hızlı ve kasıtlıydı, sanki o salondan ne kadar çabuk çıkarsa o kadar iyiymiş gibi. Ne gördüğüme inanamıyordum. Yıllar önce beni reddeden, beni evinden kovan adam, bağış haberini duyar duymaz gidiyordu. Ödül için kimin tanınacağını bile görmeye kalmamıştı. Göğsüm sıkıştı, öfke, şaşkınlık ve daha karanlık, daha acı bir şey gibi duygularla dolup taştım. Beklediğim andı, her şey için çalıştığım an nihayet takdir görüyordu ve o, buna tanık olmak için salonda kalamıyordu bile. Reddetmiş olduğu kızının şimdi salonun önünde durduğunu, her zaman bir başkasından beklediği her şeyi aldığını hazmedemiyordu. Babam çıkışa doğru ilerlerken, bir şeylerin yolunda gitmediği hissinden kurtulamıyordum. Ani gidişinin garip ağırlığı üzerime çöktü ama ben daha bunu sindiremeden, sunucunun sesi salonu tekrar yardı. Hanımlar ve beyler, diye devam etti sunucu, sadece bu geceki ödül için cömert bir bağışçıya sahip olduğumuz için değil, aynı zamanda uzun süredir eğitimin ve sürdürülebilir kimyanın destekçisi olan birine sahip olduğumuz için de inanılmaz derecede şanslıyız. Bu onurun sahibi olacak kişiye verilecek 2 milyon dolarlık bağış, gübre sektöründeki en etkili isimlerden biri olan Bereket Gübrelerinin katkılarıyla mümkün olmuştur. Bereket Gübreleri. Babamın şirketi. Donmuştum. Bağışçı, bu ödülü mümkün kılan cömert kişi, babamın şirketiydi. Gerçek yüzüme çarptığında göğsüm sıkıştı. Beni yıllarca bir utanç kaynağı gibi gören, başarım duyulduğunda salondan çıkan adam, bu takdiri finanse ediyordu. İroni derinden yakıyordu. Yolumu reddeden, onu kusursuz imajına uymayan bir hayat sürdüğüm için reddeden adam, bilmeden kariyerimin en büyük başarısı olacak ödülü desteklemişti. Sindirmek çok zordu, o anda taşınması çok zordu. Orada donmuş bir şekilde durdum, sunucunun sözleri kulaklarımda yankılanmaya devam ediyordu.
Etrafımdaki alkış sesi uzak geliyordu, sanki suyun altından duyuyormuşum gibi. Bağışın ağırlığı, az önce açıklanan her şey üzerime çökmüştü. Kalbim göğsümde çarpıyordu ve kısa bir an hiçbir şeyi algılayamıyordum. "Teşekkür ederim," diye mırıldandım mikrofona, sesim titrek ama yeterince istikrarlıydı. Sözler boştu, hissettiklerim için çok küçüktü ama bunu düşünmeye vaktim yoktu. O salondan çıkmalıydım. Başka bir saniye daha orada duramazdım, o kadar boş hisseden bir takdire kendimi bırakarak. Aniden döndüm, sahneden indim ve seyircilere başka bir bakış atmadan arka kapıya doğru koştum. Adımlarım hızlandı, koridorda ilerlerken kalbim hızla çarpıyordu, zihnimde tek bir düşünce vardı: babam. Salonu terk ettiğini biliyordum. Onun dışarı çıktığını görmüştüm, yüzünde iğrenme ve tam olarak okuyamadığım başka bir şey vardı. Ama öylece gidemezdi, böyle değil, her şey tamamlandığında. Böyle bitmesine izin veremezdim, o anda beni reddeden, her şeyi kanıtlayan o ana katlanamazdım. Dışarıya açılan kapıdan kendimi attım, nefesim kesilmiş bir şekilde alanı taradım. İşte oradaydı, arabasının yanında duruyordu, sırtı dönüktü. Ayaklarım kendi kendine hareket etti ve kendimi durduramadan koşuyordum. "Baba," diye bağırdım, ona doğru koşarken sesim neredeyse çatlıyordu. İlk başta arkasına bakmadı, omuzları gergindi ama sonunda döndüğünde yüzündeki o acı ifadeyi gördüm. Yıllar öncesinden hatırladığım o bakış vardı, sanki her şey ona hakaretmiş gibi. "Ne var şimdi Reyhan?" diye sordu keskin bir şekilde, sesi daha önce hiç duymadığım kadar soğuktu. "Seni tebrik edeceğimi mi sanıyorsun?" Birkaç metre ötede durdum, kalbim göğsümde çarpıyordu. Bunun neyle ilgili olduğunu biliyordum. Ödülün kime gittiğinden benim adımı duyana kadar haberi yoktu. O ana kadar sadece iyi bir amaç için para gönderdiğini düşünüyordu, gurur duyabileceği bir akademisyene veya araştırmacıya gideceğine inanıyordu. Orada, sahnede duranın ben olacağımı bilmiyordu. Dudaklarını bükerek acı bir gülümsemeyle sırıttı. Ne düşüneceğimi bilemiyorum, tiksinmeli miyim, yoksa etkilenmeli miyim? Ama işte buradasın, benim paramı alıyorsun. Eminim tam da istediğin buydu, değil mi? Gözlerindeki nefreti görebiliyordum. Bağış, 2 milyon dolar, bereket gübrelerinden, onun şirketinden gelmişti ama para vakfa bağışlandıktan sonra tamamen onun kontrolünden çıkmıştı. Kimin alacağına onlar karar vermişti ve beni seçmişlerdi. İroni bir dalga gibi yüzüme çarptı. "Ben istemedim," dedim, sesimi sakin tutmaya çalışarak. "Ne senin paranı istedim, ne de senin onayını.
Ben bunu kendi başıma kazandım, tıpkı diğer her şeyi. Gözleri karardı ve başını salladı. Hiçbir şeyi değiştirmez. Sen hala o eski başarısızsın, seni yıllar önce evden kovmuştum. Hiçbir bağış veya ödül bunu değiştiremez. Öfke hissettim ama bastırdım. Artık ne düşündüğün umurumda değil. Ben kendi hayatımı kurdum. Ve o para senden geldiyse, benim için hiçbir anlamı yok. Ona sırtımı döndüm, başka bir şey söylemeden. Kalbim göğsümde çarpıyordu. Artık onunla tartışmama gerek yoktu. Anlamayacaktı ve dürüst olmak gerekirse, onun onayına ihtiyacım yoktu. Yıllarca kendimi ona kanıtlamaya çalıştım ve ne için? O an orada olmak için, her şeyini elde etmişken, sadece benim başarım için orada acı ve öfke içinde durması için mi? Benim için değmezdi. Ertesi gün, bir karar verdim. Bütün gece 2 milyon dolarlık bağışın ne anlama geldiğini düşündüm. İlk başta zafer, bir intikam gibi gelmişti ama sabaha o duygu kaybolmuştu. Benim zaferim değildi. Sadece kaçtığım her şeyi hatırlatıyordu. Şirketine bağlı olan para, yıllarca süren acı ve reddedilmeyi asla silemeyecekti. Beni evden kovduğunda kırdığı parçayı iyileştirmeyecekti. Bu yüzden bağışın tamamını bağışladım. Son kuruşuna kadar. İstemiyordum. Ne ondan gelmesini, ne de beraberinde gelen şartlarla. Onun yerine bursları finanse etmeye yönlendirdim, dar gelirli öğrencilere, göz ardı edilenlere, küçümsenenlere, dışlananlara. Onlara, kendileri için bir şeyler inşa etme şansı vermek istedim, kendilerine ait olmayan beklentilerin ağırlığı altında ezilmeden. Bir zamanlar reddedilmeye ve acılığa bağlı olan para, artık daha büyük bir şeyin parçasıydı, babamın yargılamasının acısından çok daha uzun süre yaşayacak bir şey. Bağış butonuna bastığımda sessiz bir tatmin hissettim. İlk kez, onun parasına, onun onayına veya onun takdirine ihtiyacım olmadığını fark ettim. Kendimi tamamen bağımsız hissettiğim bir miras. Şimdi, yıllar sonra, o davette annemle karşılaştığım gece, ne kadar yol kat ettiğimi ve o karşılaşmanın artık beni eskisi kadar etkilemediğini fark ettim. Evet, acı hala oradaydı, geçmişin izleri gibi ama artık kim olduğumu ve nereye gittiğimi tanımlamıyordu. Ve böylece, o ödül töreninin ardından, hayatım yeni bir yöne doğru ilerledi. Sadece Cambridge'de profesörlük yapmaya devam etmekte kalmadım, aynı zamanda diğer kadınlara ve genç kızlara bilim alanında ilham veren bir rol model oldum. Kendi vakıflarımı kurdum, konferanslarda konuştum ve dünyanın dört bir yanındaki okullarda öğrencilerle buluştum.
Yaptığım her şeyde, çocukken kim olduğumu, nereden geldiğimi ve başkalarının beklentilerine meydan okumak için ne kadar çabaladığımı hatırladım. Evet, ailem tarafından reddedilmek beni derinden etkilemişti ama aynı zamanda beni daha güçlü yapmıştı. Günümüzde Doktor Reyhan Palmer adıyla anılmak, benim için sadece bir unvan değil, aynı zamanda uzun ve zorlu bir yolun sonunda elde ettiğim bir zaferin simgesi. Ve o davette, annemin aynadaki yansımasına bakarken, içimde bir şeylerin değiştiğini hissettim. Artık onlara bir şey kanıtlamaya ihtiyacım yoktu. Kendimi onlara affettirmek gibi bir derdim de yoktu. Onları affetmiştim, kendim için, kendi huzurum için. Kariyerimde ve kişisel yaşamımda elde ettiğim başarılarımla, hayallerimi gerçekleştirmek için asla geç olmadığını kanıtlamıştım. Kendimi yeniden yaratmıştım, küllerimden doğmuştum. Annem ve babam, beni reddederek aslında bana en büyük iyiliği yapmışlardı. Beni özgürleştirmişlerdi. Ve bu yüzden, o gecenin sonunda, sahneden inerken, artık arkama bakmadım. Kendi yolumda ilerlemeye, her adımımı gururla atmaya devam ettim. Benim hikayem, umut ve azmin hikayesiydi. Benim hikayem, pes etmeyenlerin hikayesiydi. Ve benim hikayem, sonunda kendi sesini bulanların hikayesiydi.